TÜBİTAK Bilim Genç Sesli yayınıyla hayatın her anında kulağınız bilimde olsun.
Gençler selam, ben Fatma Gönen, beslenme ve diyet uzmanıyım. Bugün sizlere D vitamininin önemini anlatmak istiyorum. D vitamini iskelet ve kas sistemimizin gelişimi ve işlevlerini sağlıklı bir şekilde devam ettirebilmesi için gerekli bir vitamin. Bu nedenle insan sağlığı için hayli önemli. D vitamini eksikliği ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Örneğin kalp damar hastalıkları, bağışıklık sistemi ile ilgili sorunlar, uyku bozuklukları, kas iskelet sistemi ağrıları, osteoporoz yani kemik erimesi ve hipertansiyon ile D vitamini eksikliği arasında ilişki olabileceği düşünülüyor. Dünyada bir milyara yakın kişide D vitamini eksikliği olduğu tahmin ediliyor. Ülkemizde de D vitamini eksikliği hayli yaygın. Kolaylıkla önlenebilen ve tedavi edilebilen D vitamini eksikliğinin tespit edilmesi büyük önem taşıyor. Peki D vitamini nedir? D vitamini yağda eriyen vitaminlerdendir. Yani suda değil yağda çözünür. D vitamininin vücudumuzda kalsiyum ve fosfor metabolizmasında çok önemli rolü vardır. D vitamininin D iki ve D üç olmak üzere iki türü vardır. D vitamini kaynakları neler? D vitamininin yüzde seksen ila doksan kadarı güneş ışınlarının etkisiyle ciltte sentezlenir. Somon, uskumru, sardalya gibi yağlı balıklar, süt, yumurta sarısı, tereyağı, tatlı patates, yulaf, brokoli, mantar gibi besinler D vitamini içerir. Ancak besinler günlük D vitamini ihtiyacını karşılamak için yeterli değildir. En önemli kaynak güneştir. Peki D vitamini eksikliği nasıl tanımlanır? D vitamini düzeyini en iyi gösteren parametre kandaki yirmi beş hidroksi D seviyesidir. otuz nanomol bölü litrenin altında ciddi eksiklik, otuz nanomol bölü litre ile elli nanomol bölü litre arası hafif eksiklik, elli nanomol bölü litre ile yüz yirmi beş nanomol bölü litre arası normal seviye olarak kabul edilir. yüz yirmi beş nanomol bölü litrenin üstü ise yüksek seviyedir. D vitamininin faydaları nelerdir? Kasları ve kemikleri korur, kalp sağlığını korur, diyabete karşı korur, ruh halini olumlu etkiler, bağışıklık sistemini koruyucu etki gösterir. Peki D vitamini eksikliğinde neler olur? Yetersiz güneşlenme ve besinlerde az miktarda D vitamininin bulunması D vitamini eksikliğinin en sık görülme sebeplerinden. Yetersiz D vitamini aldığımızda vücudumuzda neler oluyor? Gelin birlikte bakalım.
Osteomalazya denilen yetişkinlerde görülen bir kemik hastalığı ortaya çıkabilir. Kas ve kemik ağrıları yaşanabilir, kemiklerin kırılma olasılığı artar. Bebeklerde ve çocuklarda büyüme ve gelişmenin gecikmesi, kas güçsüzlüğü ve iskelet yapısında bozukluklar görülebilir. D vitamini bağışıklık sisteminizin işlevini düzgün bir şekilde gerçekleşmesine yardımcı olduğundan D vitamini eksikliğinde bağışıklık sistemiyle ilgili sorunlar ortaya çıkabilir. Obezite riski artar. Uyku bozuklukları yaşanabilir. Günün her saatinde kronik yorgunluk görülebilir. Peki bu durumda kimler risk altında? Özellikle açık tenliler, yaşlılar, diyabet hastaları, kapalı ortamlarda çalışanlar, yüksek faktörlü güneş koruyucu kullananlar ve beslenme bozukluğu olanlar risk altında. Peki D vitamini eksikliği nasıl giderilir? Tedavi ile D vitamini seviyesinin güvenli aralığa getirilmesi ve tekrar düşmesinin engellenmesi hedeflenir. Ancak D vitamini eksikliğinin hangi şekilde giderileceği, eksikliğin düzeyine ve bireysel sağlık durumuna bağlı olarak değişir. Bu nedenle D vitamini takviyesi almadan önce mutlaka bir doktora danışılmalı ve kişiye özgü D vitamini eksikliği tedavisi uygulanmalıdır. Önerilen günlük D vitamini ihtiyacı yaşa ve kişiye göre değişkenlik gösterir. bir yaşına kadarki bebeklerde dört yüz ünite yeterliyken bir yaşından sonra altı yüz ünite alınması gerekir. yetmiş yaşından sonra ise günlük D vitamini ihtiyacı artarak sekiz yüz ünite seviyesine çıkar. D vitamini takviyelerinin yağ içeren bir yemekle birlikte alınması önerilir. Araştırmalar, D vitamini takviyelerinin yağ içeren bir yemekle alınması durumunda aç karnına alınmasına göre emiliminin ortalama yüzde otuz iki daha fazla olduğunu gösteriyor. Peki yüksek D vitamini seviyesinin zararları var mıdır? Bunlar nelerdir? Takviye şeklinde alınan D vitamininin fazlası zehirlenmelere neden olabilir. Yağda çözünebilen bir vitamin olan D vitamini yağ dokularında depolanır ve idrar ile atılamaz. Bu nedenle D vitamininin kandaki seviyesi yükseldiğinde dokularda ve eklemlerde kireçlenmeye, böbrek taşı oluşumuna ve böbrek hasarına, hipertansiyona, mide bulantısına, kusma ve iştahsızlığa, kanda kalsiyum seviyesinin yükselmesine, organlarda ve yumuşak dokularda kalsiyum birikmesine yol açabilir. Bu nedenle D vitamininin seviyesini korumak için güneşte yeteri kadar ve doğru bir şekilde zaman geçirmek, aynı zamanda doğru beslenmek hayli önemli. Ancak takviye almadan önce mutlaka bir doktora danışmayı ihmal etmeyin.
Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bilim Genç Sesli yayınlarını SoundCloud, Spotify, Google ve Apple Podcast kanallarımızdan takip edebilirsiniz.